Datça'dan herkese selamlar. Sizleri bugün Marble Arch Hotel by Perili Datça'ya getirdim. Tüm gün boyunca otelde olacağız. Otelin birçok alanını beraber gezeceğiz ve keşfedeceğiz. Bu otele rezervasyon yapmak için dört yüz kırk dört sıfır üç yüz seksen yedi E T S Tur çağrı merkezini arayabilir. Yakınınızdaki E T S Tur acentalarına gidebilir. E T S tur nokta com üzerinden online rezervasyonunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Hazırsanız konum bilgisiyle tesisi sizlere anlatmaya başlıyorum. Emecik mevkiindeki tesis Datça merkezi on yedi ve Dalaman Havalimanı'na da yüz altmış kilometre mesafede yer alıyor. Şimdi sahilden ana giriş kapısına kadar havadan görüntüler eşliğinde tesisi sizlere anlatmaya başlıyorum. Hemen önümüzde iskele, sahildeki şezlong ve şemsiyeler, sabah, öğle ve akşam yemeklerinizi aldınız, ana restoran, gün içerisinde aperatif ürünleri aldığınız snack restoran, deniz keyfinize ara vermeden içeceklerinizi alabileceğiniz beach bar, ana havuz. Şu an otelin girişindeyim. Buradan başlayarak detaylı bir şekilde otel içerisinde gezerek sizlere tesisi anlatıyor olacağım. Havadan görüntüler eşliğinde genel olarak oteli tanıdık ve şu an ana giriş kapısındayım. Buradan giriş yapalım ve artık tatil başlasın. Resepsiyon burada, giriş belgenizi verdiniz. İşlemler başladı. Siz de hemen burada açık havada yanınızda deniz manzarası eşliğinde işlemlerin bitmesini bekleyebilirsiniz ve sizi çok bekletmiyorum. Buradan beraber odalara geçiyoruz. Sırada odalar ve odaya gitmeden önce bu iki katlı konakların dışını da göstermek istedim size. Osmanlı ve Selçuklu mimarisi kullanılmış Deluxe Superior odayı getirdim. Sağdan anlatmaya başlıyorum. Evet, lavabosu burada. Buklet malzemeleri, duş alanı, oldukça büyük bir banyo. Hemen karşıda dolaplar. Şöyle bir tanesini açalım. Bakın kullanan terlikler, raflar ve odamız. Geniş bir odanız var. Şöyle döndüğümüzde farklı açılardan da odayı göstereyim size. Yine valiziniz için sehpa, hanımefendiler için makyaj masası, aynası. Yine soğuk bir günde gelirseniz burada şömine, bir keyif koltuğu, karşıda geniş ekran T V, mini bar yine burada ve balkon. Balkona da bakalım birlikte.
Evet. Oldukça keyifli, yeşilliklere açılan güzel bir balkonu var ve sırada diğer oda. Bir odaya daha götürüyorum sizi. Odanın bulunduğu binayı da yine göstermek istiyorum. Bakın çok farklı ve güzel mimarisi var. Böyle bir girişi var odaya giderken. Burayı kullanıyorsunuz. Bakar mısınız şu çatıların güzelliğine? Yukarıda yine bir asma kat da var. Ve odanıza bu güzel görüntüler eşliğinde ilerliyorsunuz. Sırada deluxe oda. Gördüğünüz üzere çok geniş ve şık bir oda. Şöyle tavanlarını da göstereceğim. Evet. Bir tane iki kişilik yatak. Birer tane de tek kişilik yatak var odada. Hemen döndüğümüzde hanımefendiler için makyaj masası, aynası, geniş ekran T V, yine mini barınız burada. Kıyafetleriniz için dolap, banyo da hemen burada. Evet. Lavabonuz, duş aldığınız alan. Şöyle farklı bir açıdan daha göstereyim odayı size. Gördüğünüz üzere çok değişik ve şık tasarlanmış. Evet, bu odamızdan da bu kadardı. Standart oda. Evet, gördüğünüz üzere burası da oldukça geniş. Hemen burada şömine, yatağınız burada. Geniş ekran T V, dolabınız ve burada da hemen banyo. Şöyle farklı açılardan yine göstereyim odayı size ve odalardan bu kadardı. Sizleri ana restorana getirdim. İçecekler hemen burada ve fırından çıkan lezzetli ürünler, şöyle yaklaştırayım sizi. Evet, hepsi de çok güzel görünüyor. Kruvasan burada. Evet, zeytinler başladı, salatalar, meyve, mısır gevrekleri burada. Hemen buradan alabilirsiniz. Paketlenmiş ürünler. Yine salata çeşitleri ve sıcak ürünler. Patates, mantar, sucuk, haşlanmış yumurta. Hemen bu arkada da bakalım peynirler, salamlar, yine karpuz, elma, kavun burada sizleri bekliyor. Yine burada sıcak ürünler de pişmeye devam ediyor. Bakalım.
Hemen göz yumurta, tabii ki hazırlıklar devam ediyor. Burada sizlere sıcak sıcak servis ediliyor. Omlet çıktı. Yine isteğinize göre buradan omletinizi sipariş edebilirsiniz. Açık büfeden kahvaltınızı aldınız. Bakın ne kadar şık bir ortamda ve güzel manzarada bu kahvaltınızı yapabiliyorsunuz. Hemen karşısı deniz. Şöyle farklı bir açıdan da göstereyim oturma alanını. Evet. Şöyle genel olarak da açık büfeyi gösteriyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Ve sizleri artık sahile getirdim. Beraber sahili detaylandıralım. Şezlong, şemsiyeler hemen burada sizleri bekliyor. Gördüğünüz üzere pırıl pırıl düzenli. Su sesi de yavaş yavaş gelmeye başlamıştır. Önümüzde de iskele, güneş de arkadaki tepeden doğdu. Buraları aydınlatmaya başladı. Şöyle yine sahili göstereyim size giderken. Datça'nın denizi çok meşhur. Cam gibi pırıl pırıl bir denizi var. Hemen otelin önündeki denizde aynı şekilde bakın aşağıda küçük balıklar var. Belki görüyorsunuzdur. Tam bir akvaryum diyebiliriz. Karşıda da adacıklar gayet güzel bir görüntü oluşturmuş. Şöyle biraz daha denize doğru yaklaştırayım sizi. Hemen arkada da ücretli alanlar, kabanalar var. Oraya da gideceğiz. Onları da göstereceğim size. Şöyle şezlongların arasından biraz ilerleyelim. Evet. Vallahi pırıl pırıl tertemiz bir su. Şöyle yaklaştırayım size de. Kumu da göstereyim. Bakın gayet keyifli, güzel bir kum var plajda. Evet. Burada her şey gayet keyifli, gayet güzel. Düzenli, pırıl pırıl hazırlanmış tesiste sizleri bekliyor. Otelde gezdirmeye devam ediyorum sizi. Yine keyifli bir alana getirdim. Deniz hemen yanı başınızda. Şöyle sahile de bakalım. Evet, oldukça keyifli görünüyor. Yine deniz orada, siz de burada keyif yapabilirsiniz. Nasıl ama ortam? Karşıda ada manzarası.
Hemen solda bar var. Oradan içeceklerinizi alabilirsiniz. Dilerseniz bu alanlarda, dilerseniz de bakın burada çok şık bir bar yapılmış. Burada keyifli bu ortamın tadını çıkarabilirsiniz. Şöyle arkaya kadar devam ediyor bu oturma grupları. Bakın şöyle bir kahve ve karşıda deniz manzarası. Şimdiden herkese bol keyifler dilerim. İskele hemen burada, solda da pavilyonlar. Bunlara da şöyle yaklaşalım beraber. Gördüğünüz üzere hemen denizin üzerine platform yapılmış. Siz de burada denizin, güneşin tadını çıkarabiliyorsunuz. Şöyle bir tanesinin içerisini göstereyim. Evet, çok hoş tasarlanmış yastığınız, yatağınız, ikramlar da var burada. Bu alanların kullanımı, rezervasyonu, ücretleri ile ilgili misafir ilişkilerinden bilgi alabilirsiniz. Sizleri ana havuza getirdim. Bakın böyle yeşillikler arasından bu havuza ulaşıyorsunuz. Şezlonglar burada hazır. Hemen ileride çocuk havuzu, küçük misafirler de unutulmamış. Bakın rengarenk çiçekler de burada. Bu güzellikte sizlere eşlik ediyor. Ana havuz da burası. Hemen yanında şezlonglar. Evet, ana havuzdan bu kadardı. Sizi lezzetli bir köşeye getirdim. Bakın çay saatinde bu lezzetli ürünler burada sizleri bekliyor. Hemen yanında da snack restoranda çıkan ürünler, patates cipsi, hamburger, gözlemeler arkada pişmeye devam ediyor. Yine pişenler de burada. Ustamız da sıcak sıcak hazırlıyor sizler için. Herkese şimdiden afiyet olsun. Akşam yemeği için ana restorana getirdim sizi. Hemen sağdan başlayalım. Bakalım burada hemen mercimek çorbası lezzetlendirebilirsiniz. Yine içecekler burada, sıcak içecekler. Fırın bölümü, garnitür graten, kuru fasulye, dana kavurma ve pirinç pilavı var. Hemen salatalar, yoğurtlar, turşular burada. Yine soğuk mezeler. Burada da porsiyonlanmış mezeler. Bakın çok şık hazırlanmış sunum.
Hemen arkada tatlılar ve meyveler. Önce meyvelere geçeyim. Evet, kavun karpuz burada. Tatlılar da hemen burada. Şöyle yaklaştırıyorum sizi. Rahat görebilmeniz için. Evet ve sıcaklar devam ediyor yine burada. Makarna köşesi. Ustalarımız da hazırlamaya devam ediyorlar. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Yine balık var bu akşam, balık tava. Yine kızarmış sebzeler var. Bu lezzetli yemekleri aldınız açık büfeden. Bakın bu şık restoranda deniz manzarası eşliğinde yemeğinizi yiyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Marble Arch Hotel by Perili Datça'daki günümüzün sonuna geldik. Bizim için gayet keyifli bir gündü. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Bu otele rezervasyon yapmak için dört yüz kırk dört sıfır üç yüz seksen yedi E T S Tur çağrı merkezini arayabilir. Yakınınızdaki E T S Tur acentalarına gidebilir. E T S tur nokta com üzerinden online rezervasyonunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Datça'dan şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.